Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Çok güzel bir dinimiz var. Çok güzel bir dinimiz var elhamdülillah. Çünkü Rabbimiz çok güzel, çok bilgili, çok hikmetli elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, bu İslam dini öyle güzel bir din ki hiç aşırılık yok, hiç azlık da yok. Her şey kıvamında, kararında. Orta yolu tutmuş elhamdülillah. Müslümanlara da hep bunu tavsiye etmiştir. Orta yol, itidal, dengeli gidiş. Vur deyince öldürmek yok yani. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendine mahsus özel halleri var. Bunu bildirirdi zaten. Mesela kendisi arada hiç iftar etmeden üst üste oruçlar tutardı. Buna savm-ı visal denir ama ashab-ı kirama bunu yasaklamıştı. Benim özel bir durumum var. Rabbim katında yedirilirim, içirilirim buyurdu. Evet, bazı insanların çok özel halleri olabilir. Kendilerini bağlar. Ama İslam genele hitap eder. Müslümanlık orta yolu tutma, aşırılıklardan kaçma, dengeli olma bir dindir. Vasat bir din, ümmet de vasat bir ümmettir. Yani orta yolu tutmuş dengeli bir ümmet. Bunun örneklerinden bir tanesi şöyle anlatılır. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Selman-ı Farisi ile Ebu Derda'yı kardeş eylemişti. Bunların her ikisi de çok arif, çok alim, çok ibadet ehli bir insandı. Bir gün Hazreti Selman Ebu Derda'nın evine geldi. Baktı ki hanımı çok kötü kıyafetler içerisinde. Oysa İslamiyet'te bir kadının temiz, gayet güzel giyimli, bakımlı, saçını başını taramış düzenli, kocasına güzel görünmesini emreder. Bu ne vaziyet diye sordu Ebu Derda. Kadıncağız dedi ki, estağfurullah, Ebu Derda'nın hanımına Selman-ı Farisi soruyor. Dedi ki, kardeşim, senin kardeşinin dünyada gözü yok, zevkte gözü yok. Bende de gözü yok dedi mi bilmiyorum. Onu da ben söyleyeyim. Yani gözü hatun görmüyor. Onun işi gücü ibadet. İşte ben de bu haldeyim. Yani çok da gerek görmüyorum anlamında sözler söyledi. Buna üzüldü tabi Ebu Derda radıyallahu anh.
Yemek hazırlandı. Sofra önüne konulunca Ebu Derda radıyallahu anh, siz yiyin ben oruçluyum dedi. Nafile oruç tutuyor tabi. Selman-ı Farisi hayır dedi. Sen yemezsen ben de yemem. Ev sahibi olarak önce sen yiyeceksin, Bismillah deyip biz de yiyeceğiz. Öyle deyince Ebu Derda orucu bozdu ve yedi. Değerli kardeşlerim, aklınızda olsun. Nafile oruç tutarken böyle bir yemeğe rastlarsanız veya siz yemek verirseniz orucu bozun. Hatta ben oruçluyum demeye bile gerek yok. Böyle Ebu Derda ile Selman arasındaki gibi çok yakın bir kardeşlik varsa söyleyebilirsiniz. Yoksa biraz uzaklık varsa başkalarına söylemeyebilirsiniz. Bismillah deyip orucunuzu açarsınız, anında bin sevap alırsınız. Sonra onu kaza edeceksiniz. Nafile bir oruç, sünnet bir oruç bozulduğu zaman vacip olur bu sefer. Mutlaka kaza etmek lazım. Kaza ettiğinizde de anında bin sevap daha alırsınız. Orucun sevabı ne kadar olur onu bilmem. En azından bildiğimiz şudur. Oruç tutanlar, çok oruç tutanlar ve Ramazan'da oruç tutanlar cennetin Reyyan kapısından buyurun diye davet edilecek ve cennete o kapıdan girilecektir. İnşallah sizler de Ramazan'da oruç tutuyorsunuz. Her aydan üç gün daha oruç tutmak Peygamber Efendimizin çok kuvvetli sünnetidir. Çünkü her aydan üç gün oruç tuttuğunuz zaman onla çarpılsa en azından men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha diyor ayet-i kerime. Kim bir iyilik yaparsa, salih amel işlerse en az on katıyla mükafatlandırılır. Bu verilir. Yani bire on cepte. Bire yedi yüz, bire yedi milyon da olabilir yani. Artık Cenab-ı Allah'ın dilemesi, o dilemenin de tabi şartları, imkanları var. Sözü oralara götürmeyelim. Geri dönüş zor oluyor. <coughs> Yediler. Akşam oldu. Namazlar kılındı ve yatıldı. Ebu Derda radıyallahu anh uyuduktan bir müddet sonra kalktı, teheccüd namazı kılacak gece yarısı. Selman-ı Farisi yat uyu dedi. Peki dedi. Kardeşlerin birbirlerine peki demesi de ne kadar güzel. Arkadaşlık peki demekle kaim demiş büyüklerden bir tanesi. Peki demek, yani uyumlu olmak çok güzel bir şeydir. Eğer bir işte günah yoksa, yapılmasında bir mahsur yoksa kardeşlerimize peki demesini bilmeliyiz. Peki dedi.
Bir müddet daha uyudular. Sonra Ebu Darda radıyallahu anh yeniden kalktı. Teheccüd namazına kalkacak. Cenab-ı Allah'ı zikredecek, tesbih edecek vesaire. Ebu Derda uyu dedi. <laughs> Tekrar uyudu. Bir müddet daha geçti. Selman-ı Farisi şimdi kalk dedi. Çünkü gecenin sonu gelmişti. Allah Celle Celaluhu ve bil asarihum yestağfirun. Onlar seher vakitlerinde Cenab-ı Allah'a istiğfar ederler. Estağfirullahal azim derler. Namaz kılıp Cenab-ı Allah'ı zikrederler. Tetecafa cunubuhum anil madaci yad'una rabbahum havfan ve tama'a. Yanlarını tatlı yataklarından, sıcak yataklarından, o güzelim uykudan kaldırırlar. Abdest alıp namaz kılarlar. Rablarına korkuyla ümit arasında dua eder, ibadet ederler. Müminlerin hali. Bu zamanda bir anlayış çıktı değerli kardeşlerim. Gece teheccüd namazını sadece dervişler kılar, müritler kılar, e, sufiler kılar. Hayır, hayır. Bu namaz bütün Müslümanlara kuvvetli bir sünnettir. Her neyse kalk şimdi dedi Selman-ı Farisi. Anlaşılıyor ki Selman-ı Farisi biraz daha alim. Belki Ebu Derda daha abid gibi görünüyor ama Selman-ı Farisi daha alim ve daha hakim. Neden diye ben düşündüm bunu? Çünkü Selman-ı Farisi'nin Fars'tan gelen bir insan ama çocukluğundan belli böyle Hristiyan keşişlerine, papazlara hizmet etmiş. Hep bir son peygamberin çıkışını efendim gözlemiş. Onun çıkacağı yerin de Arabistan taraflarında bir yer olduğunu büyüklerinden işiterek oralara gelmek için kervana girmiş. Fakat kervandaki eşkıyalar kendisini bu bizim kölemiz diye elini ayağını bağlayıp satmışlar. Medine'de hür bir insan olan Selman-ı Farisi köle olarak bir Yahudinin elinde çalışmaktaydı. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret buyurup geldiklerinde. Belki İslamiyet'i tanımaları bakımından eşit olabilir ama Selman-ı Farisi'nin ateş gibi bir özü vardı yani. Bekliyordu, çok ilgiliydi, ruhen hazırdı. Her şey hazırdı. Peygamberimiz bir ateş verdi. İman ateşi gürül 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 yanıyordu kalbinde. Her neyse Selman-ı Farisi başka bir güzel Müslümandır elhamdülillah. O yüzden sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Selman-ı Minni demişti. Selman bizdendir, bendendir. Yani onu hane halkından, ehli beytten saymış. Elhamdülillah.
Keşke biz de olsaydık mı diyorsunuz? Siz de olabilirsiniz. Evet evet, Peygamberimizin ailesinden gelmeseniz bile siz de Peygamberimizin ailesinden olabilirsiniz. Nasıl mı? Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, bütün muttakiler benim ehli beytimdendir. Hane halkımdandır, ailemdendir. Takvalı olun, Allah'ın emirlerini yerine getirin, yasaklarından kaçının. Olursunuz ehli beytten, hane halkından yani. Bu fırsat hepimiz için var elhamdülillah. Her neyse, kalktılar gece, beraberce abdest aldılar, namaz kıldılar, istiğfar ettiler, tesbih ettiler, sabah namazına ulaştılar, kalkıp cemaate gittiler. Peygamberimizin arkasında da sabah namazını kıldılar. Güzel bir gece geçti ama Ebu Derda macerayı Peygamberimize anlatma ihtiyacı hissetti. O anlattı. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Selman doğru söylemiş buyurdular. İmam Buhari, Sahih-i Buhari'de bunu anlatıyor oruç babında, edep babında da. Değerli kardeşlerim, e, bu arada unuttuğumuz bir söz var. Uyandıkları zaman şimdi kalk dediğinde, namaza kalktıklarında niye böyle uyu uyu dedi de sonra kendisi kaldırdı. Dedi ki Selman-ı Farisi, işte onun ilmini ve hikmetini gösterir bu. Ebu Derda kardeşim, bak, Allah'ın sende hakkı var, vereceksin. Nefsinin de hakkı var, onu da vereceksin. Ailenin de hakkı var, onu da vereceksin. Her hak sahibine hakkını vereceksin. Hak sahiplerine hakkı verilmezse ne olur değerli kardeşlerim? Zulüm olur. <laughs> O yüzden bazı insanlar var, efendim, e, sufilik yapacağım der, dervişlik yapacağım der, çok ibadet yapacağım der. Çok ibadet yaparken baş yapmaları gelen bazı dünyevi işlerini ihmal ederler. Mesela <clears throat> rızık. Sen gece gündüz Cenab-ı Allah'a ibadet edersen eve ekmek parasını kim getirecek, kazanacak? Peygamberimiz bir seferden dönüyordu. Bazı insanlar oruç tutuyorlardı. Hem yolculukta, seferde, savaştan dönüyorlar, hem oruç tutuyorlar. Ne güzel insanlar. Yoruldular. Oruç tutmayanlar dediler ki kardeşler, siz şurada oturun oruç tutanlara. Biz odun toplarız, ateş yakarız, yemek yaparız, suyu getiririz. Siz şurada oturun, hizmeti biz yaparız.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi de ben de odun toplayayım biraz demişti bir seferde. Beleşçilik yapmaz, arkadaşlarına katılırdı. Nihayet öyle oldu, bitti. Sonunda dedi ki Peygamberimiz, bugün oruç tutmayanlar sevapta oruç tutanları geçti. Çünkü oruç tutanlar haliyle çalışamadılar, yorgun, ama oruç tutmayanlar hizmet ettiler. Dikkat! Allah rızası için insanlığa ve mahlukata hizmet etmek nafile ibadetten eftaldır. Farzdan değil, nafile ibadetten eftaldır. Evet, şimdi <clears throat> Allah'a ibadet edeceğiz ama dengeli olacağız. Dengeyi bozmayacağız, aşırı gitmeyeceğiz. Nefsimizin de hakkı var. Gece tamamen ibadette geçirilmez. Biraz da uyuyacaksın. Çünkü nefsin uykuya ihtiyacı var. Hep çalışılmaz. Dinlenmeye ihtiyacı var. Senin bir ailen var. Ailenin de senin üzerinde bir hakkı var. Cinsel arzuları da bir haktır yani. Kadının erkeğe, erkeğin kadına karşı haklarından bir tanesi de o tür cinsel arzu ve isteklerinin yerine getirilmesidir. Gayrimeşru bir sebep olmadıkça. Hakları vermen lazım ya. Hakkı vermek lazım. Her hak sahibine hakkı vermek lazım. İslam ruhbanlık dini değil diyor Peygamberimiz. Durmadan oruç tut. Dağ başlarına çekil. Cemiyetten kop. Neymiş? İbadet ediyormuş. İslam bunu istemiyor. İnsanların arasına katıl. Dini muamelelerin güzel yap. Emri bil maruf nehyanil münker yap. Eziyetlerini Allah için sabret. Daima doğru yaşa, güzel örnek ol, hakkı tavsiye et. Daha hayırlıdır yani. Bekarlık rahatlık olabilir ama evlenmek, kadın hakları, ona karşı hizmet, çocuklar, onların dünyaya gelmesi, eğitimi, yedirilmesi, içirilmesi, terbiyesi bayağı bir zahmettir ama dünya böyle devam ediyor. Çok da büyük sevapları var yani. Her biri bir cihat sevabı getirir. Karının ve evlatlarının ağzına koyduğun her bir lokma, yabancılara, fakir fukaralara verilen tasadduktan belki yirmi kat daha da daha da daha da fazladır yani sevap olarak. Güzel giyineceğiz. İnsanların arasına çıktığımız zaman utandıracak kıyafetlerden uzak duracağız. Çok lüks, çok aşırı. O da olmayacak. Aşırılık da hoş değil. Aşırılık hoş değil kardeşlerim. Uç taraflarda olmak. Yani çoklukta da aşırılık, azlıkta da aşırılık. Eskiler buna ifrat ve tefrit derlerdi.
İfrat ve tefrit olmayacak. Ortası bulunacak. Hayrul umuri avsatuhâ. İşlerin hayırlı olanı ortasıdır. Denge. İşte İslam ibadet, kulluk ve dünyevi hizmetler bakımından bir denge kurmuştur. Ahiretimizi mamur edeceğiz ama dünyamız da mamur olacak. İslam toplumu zengin olacak, müreffeh olacak, güçlü olacak ki düşmanlarına üstün gelsin, dinlerini savunsun. Dünyanın neresinde bir insan topluluğu yaşıyorsa oralara kadar gidip İslam'ı anlatma, davet ve tebliğ yapabilme güçleri olsun. Bunun için tabi maddi refah da lazım, kazanç da lazım. İktisat, ekonomi de çok iyi olacak. İlimde, sanatta çok iyi olacak. Evet, bunlar da niyet edilirse birer ilim olur. İlim tahsili için yola çıkan bir talebenin bütün melekler ya da ilgili melekler gelir, kanatlarını gererler üstüne. Onlar cennet yollarındadır, cihat yollarındadır, sevap alırlar. Her bir meslek böyledir. Tüccarlar da öyledir. Helal yoldan ticaret yapan insanlara Allah Celle Celaluhu böyle cihat sevabı yazar. Yarın peygamberlerle haşrolurlar. Sözü uzatarak biz de aşırılık yapmayalım inşallah. Maksat anlaşılmıştır. Hoşça kalın ve selam.